En az iki bin beş yüz yıldır uygulanan masajın bilinen seksene yakın şekli var. Bunların bir bölümüne bitkisel kaynaklı esansiyel yağların kullanıldığı aromaterapi de eşlik ediyor. Mekanik araçlardan tutun da el, parmak, dirsek, ön kol, hatta ayağın kullanıldığı bu işlemler pek çok ülkede düzenlemeye tabi. yirmi beş Temmuz iki bin on tarihinden önce ülkemizde ne masaj salonlarının özellikleri, ne çalışanların eğitimi, ne de masajda kullanılacak ürünler denetlenmekteydi. Aynı mekanda can veren iki kişinin bedenine katı, sıvı ya da gaz halinde zehirli bir maddenin girdiğini düşünen olay yeri inceleme ekipleri odada buldukları her şeyi topladılar. Bu arada tavandaki havalandırma tesisatı çevresinden dahi örnek aldılar. Hem Şener Kahveci hem de Ruth Mirando'nun kalbi durmuştu. Kalbi durduran yüksek miktarda potasyumdu. Potasyumu yükseltenin ne olduğunu anlayabilmeleri uzun sürdü. Kurbanların iç organ parçalarını sıvı kromatografisi kütle spektrometresiyle incelediler ve batılı hekimler ile toksikoloji uzmanlarının pek rastlamadıkları cerberin adlı bir zehir olduğunu anladılar. Bu zehrin nerede bulunduğunu araştırınca çok şaştılar. Cerberin Güneydoğu Asya'da yetişen yaprakları yasemin kokulu Cerbera odollam ağacının tohumlarında bulunuyordu. Ve bölge halkları için odollam ağacının tohumları hem intihar hem de cinayet için ideal bir silahtı.
Kulaklarında ve burun deliklerinde buldukları madde strafor başkomiserim. Evde de strafor parçacıkları bulunmuştu.
Adamın kızı evden çıkarmak için koyduğu koliden bulaşmış olmalı.
Olay yeri inceleme uzmanlarının kadının kulağında ve burnundaki küçük beyaz tanecikleri ciddiye alıp laboratuvara göndermelerinin önemi tartışılmaz. Hemen arkamda mikroskop altındaki görünümünü izlediğiniz strafor bir polistirendir. Petrolden elde edilir ve yoğurt kabından ambalaj köpüğüne kadar sayısız malzemenin üretiminde kullanılır. Dere kenarındaki genç kadının kulak ve burun deliklerinde bulunan strafor ile evindeki köpük parçacıkları gerek mikroskop gerekse optik emisyon spektrometresi ve gaz kromatografisi ile incelendi. Kimyasal ve fiziksel özellikleri birbirine tam olarak uydu. Böylelikle Orhan'ın varsayımı bilimsel olarak kanıtlandı. Şüphelilerden birinin evinde, aracında ya da giysilerinde aynı yapıda bir köpük parçasının bulunması durumunda katil olduğunu da kanıtlamak mümkün olacaktı. Olay yeri inceleme uzmanlarının dikkati sayesinde katilin cesedi evden nasıl çıkarttığı kesinleştiği gibi katili suçlayacak çok önemli bir delile de ulaşılmıştı.
Ayrıca kurbanın tırnaklarında deri parçacıklarına rastladık.
D N A sonuçlarını alır almaz haberimiz olsun Zeynep, tamam?
Tabii başkomiserim.
Ne düşünüyorsunuz başkomiserim?
Bilmiyorum. Yani bir türlü işin içinden çıkamadık. Ya bu olayda garip bir şey var. Bulmacanın parçaları bir türlü yerine oturmuyor Selim.
Belki de hala eksik bir parçamız vardır.
Aa, masaj yağındaki yeşil kristallerin analiz sonuçları geldi başkomiserim. Akvaryum temizlemede kullanılan bir maddeymiş.
Sizce eksik parçamız bu olabilir mi? Ne dersiniz?
Akvaryum bizi nereye götürebilir ki?
Masaj yağının içindeki on on beş yeşil kristal benzeri maddenin ne olduğu araştırıldı ve deterjan özelliği taşıyan dimetil iminoetilen diklorit etoksilat olduğu bulundu. Bu madde akvaryum ve balık havuzlarındaki algleri öldürmeye yarayan bir kimyasaldır. Kriminalciler sadece bununla yetinmediler. Piyasadaki tüm algezitleri topladılar ve masaj yağına bulaşmış olanın markasını dahi belirlediler. Şimdi sıra akvaryum ya da balık havuzu temizliği ile ilgili birini bulmaya gelmişti. Hele kullandığı algezit belirlenen marka ise ve ambalajın içinde Güneydoğu Asya'ya özgü Cerbera odollam ağacının zehri cerberin bulunursa üç masumun katiline ulaşılacağı açıktı.
Ender Gökçe'nin evinden alınan bilgisayar ve laptopunda Amelia'nın cep telefonuyla çektiği fotoğraflarda olmak üzere çok sayıda çocuk pornosu fotoğrafları ve videolar bulundu.
bin dokuz yüz seksen öncesi çocuk pornografisi az sayıda meraklının az sayıdaki fotoğraf ve filmi paylaştığı parasız bir etkinlikti. Anonim kalmak istedikleri için para ödemekten ve tahsil etmekten korktular. Dijital fotoğraf ve film makineleri fotoğraf üretimini, internet bunların paylaşımını, kredi kartları da ödemeyi kolaylaştırdı. bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde çocuk pornografisi artık uluslararası boyutta ve çok kazanç sağlayan bir ticarete dönüşmüştü. Çocuk pornografisine malzeme sağlayan kaynaklardan biri milyar dolarlık küresel seks turizmi endüstrisi içinde önemli bir yer kaplayan çocuk seks turizmidir. Birleşmiş Milletler'e göre dünya genelinde iki milyon kadar kandırılmış ya da kaçırılmış çocuk seks turizminde kullanılıyor. Müşterilerin önemli bir bölümü pedofil, çocukların önemli bir bölümü ise on iki yaşından küçük. Bundan yüz yıl kadar önce İskoçyalı bir doktor Sir Arthur Conan Doyle, hayali dedektifi Sherlock Holmes'un ağzından hepimize şöyle sesleniyordu. Hiçbir şey apaçık ortada olan kadar aldatıcı değildir. Başkomiser Orhan ve ekibinin bu kez karşılaştıkları olaylar söylenenin ne denli doğru olduğunu bir kez daha kanıtlıyor.
Masaj salonunda bir erkekle yabancı masözün cesetleriyle karşılaşan polisler, amacın ünlü iş adamını ortadan kaldırmak olduğu senaryosuna takılıp kalsalardı, işin aslına hiçbir zaman ulaşamayacaklardı. Laboratuvarlarda kullanılan ileri teknolojiler yine harikalar yarattı. Onların sayesinde birkaç yeşil kristalden akvaryuma, iç organlardan Cerbera odollam ağacının zehrine, kulaktaki küçük beyaz kırıntıdan taşımada kullanılan kolye gidildi. Başkomiser Orhan ve Selim, parmak izleri, D N A analizleri, bilgisayar kayıtları ve daha birçok delil ışığında adım adım ilerlediler ve çocuk pornografisi gibi korkunç bir karanlığa gömülmüş Ender Gökçe'nin üç kişinin katili olduğunu ortaya çıkarttılar. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.